Gençler, bugün çok farklı bir Minecraft videosuyla karşınızdayız.
Woo!
Minecraft ama ne çizersem geliyor. Evet arkadaşlar, bunu daha önce iki kez çektik ama bu seferki böyle değil. Bu sefer ne çizersek o gelecek envanterimize. Emad kardeşim benim, e, sen mesela e, kemik çiz, e, kemik gelecek ama istediğin renkte çizdiğin gibi gelecek. Buna inanabiliyor musun kardeşim?
Ciddi misin?
E, aynen öyle kardeşlerim. Daha fazla bu...
Direkt çizdiğim şey mi gelecek?
Direkt çizdiğimiz şey gelecek arkadaşlar.
Yürü be!
Daha fazla bu videonun gelmesi için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz eğer siz de bir saniye Emad'cığım, ne tayfaydı o tayfanın adını hemen söylemek ister misin?
Gel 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 gel.
Söyle.
Beleşçi tayfa!
Ee, ne dedin Emad'cığım?
Beleş beleş videolarımızı izleyip gidiyorlar.
Bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha söyle Emad, duyamıyorum. Niye arkana dönüyorsun Emad? Ayıp ediyorsun. Aha çok, aa Emad orada mıydı? Çok özür dilerim. Bir dakika.
Komik şey, komik şey.
Arkadaşlar lütfen ama lütfen.
Gene günlük rutin şakanı yaptın.
Mesela diyorum ki arkadaşlar, buradaki bütün renkleri kullanarak böyle rengarenk bir çubuk yapalım diyorum. Sonra o rengarenk çubukla Emad'ı dövelim. Nasıl bir fikir sence Emad kardeşim benim? Ha?
İyi, sen çizim yapamazsın ki.
Ya kes sesini ya, sen beni kendine karıştırma.
Beceriksizsin sen.
Server bak, görüyorsun bak. Bak çizdim bak, saniyesinde geldi, görüyor musunuz arkadaşlar?
Lan.
Bakın bir saniye, onunla ben sana vuracaktım. O çubuk benim çubuğumda.
Al.
Hayır hayır, onu ben çizdim. Mesela sen mesela aklına ne geliyor onu çiz, onu çizerken ben bunu göstereyim.
Oo. He he.
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Bakın çizdiğimin tıpatıp aynısı geliyor. Bakın ne çizdiysem aynısı geldi. Emad kardeşim hadi bakayım, iki saattir seni mi bekleyeceğiz? Çiz bakayım kardeşim beni.
Bekleyeceksin tabii.
Arkadaşlar gör, ben zirvede bırakayım diyorum. Bu çubuğu yaptıktan sonra zirvede bırakayım. Emad üç, iki, bir, önüm, arkam, sağım, solum, sol.
He.
Çizdin mi?
He.
Ya sen, ya sen ciddi ciddi gidip buraya hıyar mı çizdin Emad? Minecraft eşyası çizdi dedik. Server veri... Geldi mi? Gerçekten geldi mi?
Evet. Al.
Gerçekten geldi mi? Gerçi bir de hıyar diye geldi.
<laughs>
Ulan aç değilim. Acıksam yemin ediyorum yemeye çalışacağım. Bu, bu ciddi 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 Emad gitti.
Hıyar. Bir sürü hıyarlar. Dur ben daha genel bir görüntü alayım dur.
Ben alayım Emad'cığım. Geç bakayım hıyarın yanına. Ben daha güzel gele.
Eee, nasıl espri ama, nasıl espri ama.
Ya kes sesini. Ben şimdi ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Mesela durun şimdi ben yapacaklarım bazı şeyleri not aldım. Mesela ben bir Emad'a bir hediye yapabilirim arkadaşlar. Nasıl bir hediye? Bakın ben düşündüm. Dedim ki Emad dedim bu hayatta en çok neyi seviyor arkadaşlar? Siz şu an içinizden dediniz. Dediniz ki Buğra abi
Ay, ay ayıp edersin. Ayıp edersin.
ne hıyar hıyar yaptın ki sen kardeşim benim. Onu ben yapamam yani sana.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
E, sence ne yapabilirim Emad kardeşim beni?
Ama ben, ben bakmayacağım, bakmayacağım. Tamam yap.
E, bakma bakma zaten sorun değil. Sorun benim çizebilecek olmam. Yani sence çizebilecek miyim? Onu söyle bana.
Çizemezsen yardım edeyim.
Ya yok kardeşim benim, çok teşekkür ederim. Ben şu anda Emad'a, Emad'ın en çok sevdiği renkte bir şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ver, ver, ver.
Umarım, umarım yapabilmişimdir diye tahmin ediyorum.
En çok sevdiğim şey PlayStation beş mi geliyor?
E ne? PlayStation beş. Onu mu çok seviyorsun? Alayım sana bir tane PlayStation beş.
Evet.
Arkadaşlar bir adet pembe don çizdim Emad'a.
Senin Xbox'lardan hediye etsene.
Emad, pembe donu beğendin mi kardeşim benim? Oo, bak takımı çek Emad. Bak bakayım kardeşim. Giy bakayım oldu mu? Çok merak ediyorum. Bir giy- Oldu. Çok ciddi diyorum, oldu.
Pembe.
Görüyor musunuz?
Bu neye benzedi biliyor musun?
Bir şey neye benzedi?
Gora'da plakumatlar pembe bir giysi giyiyor yazlık mevsim için.
Ya Allah'ım ya Rabbim, yine Bora'ya.
Ona benziyor.
Emad ben sen pembeyi seviyorsun diye sana pembe bir şey yaptı.
Gora, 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 Gora.
Bir şey diyeceğim. Bir yan yana durar mısınız? Bir yan yana dur. Bu arada az önce hıyarını yedim Emad. Arkadaşlar tıpatıp aynısı değil mi? Gerçekten aynısı. Şimdi Emad'da sıra. Emad sen ne çiziyorsun kardeşim benim? Sen...
Ee, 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 Buldum.
Ee, e, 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 ne? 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 Ne buldun?
Sana sana çok güzel bir şey çizeceğim ama gözlerini kapat git.
Emad kardeşim yine yiyecekle alakalı bir şey mi yapıyorsun yoksa? Söyle bakayım.
Gene yiyecekle alakalı. Hazır mısın?
Arkadaşlar bu çocuk gerçek hayatta da aç, Minecraft'ta da aç. Çizdin mi? Çizdiysen geliyorum bakmaya.
Bitti.
O zaman geliyorum geliyorum, çok merak ediyorum.
Çok güzel oldu.
Emad yılbaşı şekeri mi çizdim? Ver. Aha geldi.
Aha.
Oyundan bir adet yılbaşı şekeri geldi. Bir saniye dur, şunu şöyle bir atayım. Şöyle bir attım. Bakıyor. Oğlum bir şey diyeyim mi? Tıpatıp. Emad geç bakayım kadraja. İki tane şekeri çizeyim, çekeyim. Hatta üç tane şeker. Şeker <laughs> hayır.
Ya şapşik.
Sen bana hıyar dersin, ben sana şeker derim. Bir verir misin onu? Bakalım elden.
Hayır.
Oğlum elde nasıl duruyor onu gösterelim. Ver bakayım.
<laughs> Al al al.
Bakalım arkadaşlar. Yalan attım tabii ki de, tadına bakacaktım.
Hayır.
Bakıyoruz. Tadı bayağı güzel.
Hayır.
Bayağı bir karın doyuruyormuş.
Şekerim gitti.
Evet bak bakayım yapabileceğim şeyi tahmin edebilecek misin? Eğer doğru tahminde eğer doğru tahminde bulunursan sana benden ne kadar vereyim sana hediye?
Yapabilirsem bakacağım.
John John Craft'ta pizza mı?
PlayStation beş. Aa şey şey pizza.
Tamam, oyunda bir tane pizza yapacağım ve sana bir tane pizza.
Ya niye oyunda pizza veriyorsun kardeşim?
Gerçek hayatta mı pizza istiyorsun?
Aa evet.
Gerçek hayatta bir tane pizza mı istiyorsun kardeşim beni?
Bir tane bir tane pizza tam benlik.
Bir yapıyorum, vazgeçtim. Bu renkte bir şey yapacağım Emad kardeşim benim. Böyle
Hey gidi hey.
yani galiba yapabildim arkadaşlar. Emin değilim ama umarım siz de anlamışsınızdır. Ama bakın bu benim.
Bakayım.
Bu ne Emad? Bu ne sence kardeşim benim? Bunu tahmin edebiliyor musun? Tahmin et. Hadi üç, iki, bir.
Aa, kaç tahmin hakkım var?
Bir tane tabii ki de. sıfır.
Ee, Blaze. Blaze ortasındaki Blaze tozu.
Pizzayı sen bana alıyorsun. Ender Pearl yapmıştım.
Lan.
Bak, bak görüyor musun? Ender Pearl'ümüz geldi. Ender incisi şimdi.
Aa.
Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Tıpatıp aynısı oldu. Bakın şimdi.
Nasıl aynısı ya?
Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Oğlum yap, çizdiğimin aynısı geldi işte karşıma.
Kardeşim bununla bir alakası yok.
At bakayım.
Gerçeğiyle benzemiyor.
At bakayım yanıma, at bakayım Ender Pearl'ü. At oğlum uzak. E bak Ender Pearl'ü biz böyle gidip böyle atıyor muyuz?
Bana at dedin.
Hayır kardeşim, Ender Pearl at dediğimiz zaman mesela şöyle yapıyorsun.
Ha.
Mesela şöyle atıyorsun. Bak görmüş olduğun gibi Ender Pearl oldu.
Aa. İşlevli.
Baya baya bildiğin işlevi. Şimdi sıra sende. Sen ne çiziyorsun kardeşim benim?
Ee, pizza.
Pizza.
<laughs> Yo yo tamam.
<laughs> Ne çiz- Hazırım kardeşim, yemekli bir şey.
Hazır mısın? Bak.
Emad, Allah aşkına pembe bir kazma mı çizdin?
Evet.
Ciddi diyorum ya sen.
Aslında mor.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, tam Emad'ın setiyle uymadı. Bakın çizdiği ve geldiği.
Bak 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 bak.
Gerçekten Emad bir şey diye bir şey gerçekten acaba kazıyor mu bu? Bir şey diyeceğim, mesela taş maş var mı şuralarda bir yerde? Çok merak ediyorum.
Seni kazarım. Aa, Emad bir şey değil mi? Harbi kazmaymış bu. Cid ya Emad üstümü kapama, karanlık oluyor video. Emad sen...
Videoya ben devam ediyorum.
Arkadaşlar bu adam rahatsız. Bunu şey çizdiği sahneleri kesiyorum çünkü iki saatte çiziyor. Benimkiler üç saat.
Ay, e, ne yapayım?
Bak o iki, benimki üç. Öyle düşünün arkadaşlar. Al bakayım kazmanı. Setinle birlikte tut. Bakayım nasıl gözüküyor.
Yeah. Woo!
Oh yes. Çok güzel oldu. Çok aşırı derecede havalı oldu arkadaşlar. Şimdi e, bir şey çizmeye çalışacağım. Yani tam olarak daha doğrusu çizebilecek miyim bilmiyorum. Ama ee, yani Emad'ın dediği gibi beni de benden aldı yani yapacak olmam.
Çalışacak olması beni benden aldı.
Ama galiba olacak be. Yani çok özenmeyeceğim biliyorsunuz. Çok özendiğim zaman Emad'ın morali bozuluyor falan filan. Bence kırmızı bir chest plate çok güzel işimizi görür diyorum Emad kardeşim senin setin üzerine.
Kırmızı chestplate mi?
Biraz Mickey Mouse'un kulaklarını aldır bak, kırmızı gözlük bak geldi. Giy bakayım.
Aa, bir dakika, evet.
Giy.
Dur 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 bak şimdi.
Bak kırmızı gözlüğü de... Ya kenarlarına siyah çizgi çekmedim bir tek. Onu mu diyeceksin? Onu mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Merak et.
Ah, ha, ha. Hazır mısın?
Hayır şu an...
Ah.
Emad ciddi ciddi böyle dalga mı geçiyorsun? O verdiğini giyer misin?
<laughs> Al.
Onu bir giyer misin? Oğlum bir şey diyeyim mi? Sayemde bedava sete sahip oldu. Benim karnım doyuyor Emad sayesinde. Emad'ın, benim sayemde de Emad'ın kıyafeti oluyor. Emad sıra sende kardeşim benim. Ne çiziyorsun?
Bende mi? Bende mi? Bende mi?
Evet, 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 evet.
Ben en çok ne severim?
Ee, kemik.
Nasıl bildin lan?
<laughs> Hadi bak merak ettim ne kemik çizeceksin. Kurtlar acıktı. Kurtlar acıktı kardeş. Harbi ya <laughs> Emad kemiği de böyle çizmezse. Aa bir şey diyeyim bak, daha doğru dürüstü geldi.
Yani bence yakın.
Bir şey diyeceğim. Ee, oyun birkaç tane daha atar mısın bu pembe kemiklerden rica ediyorum.
Ben, ben bence yakın.
Mesela bir şey diyeceğim. Al bak. Aa yediler. Attı mı oyun birkaç tane daha?
Lan?
Ha? Geldi mi? Oyun kemik varsa yolla.
Oyun.
Oyun kemik aa, atıyor.
Aha.
Oyun, oyun bize kemikleri yolluyor.
Aha.
Gelin bakayım kurtçuklarım. Gel bakayım buraya oğlum. Gel bakayım. Al bakayım kap onu. Oğlum kap onu. Kap onu. Kap onu oğlum.
Yapmazsın değil mi öyle?
Pembelerin efendisi.
Yapmazsın değil mi?
Pembelerin efendisini kap oğlum.
Hayır.
Pembelerin efendisi al, bu da benim oğlum oldu. Gelin oğullarım. Gelin bakayım.
Oğlum oyun bana verecektin.
Pembeler... Emad kardeşim bitti bitiyor yaptığım şey. Vallahi detay yapıyorum.
Köpeklerin.
Normalde detay çizmiyordum ama chestplate'e detay çizmeyince server kızdı görmüş olduğun gibi.
Şu köpeklerini tutar mısın?
Emad kardeşim köpeklerim seni çok sevdiği için sana geliyor. Hazırsan bitti kardeşim benim. Tam bir Picasso eseri.
Bakayım.
Videoyu kestim çünkü Google'dan şey baktım arkadaşlar. Pixel art nasıl yapılıyor diye. Ve görmüş olduğunuz gibi Emad bir şey diyeceğim.
Oğlum mor elma.
Bir şey diyeceğim. Bir baksana. Harbiden tıpatıp aynı. Bence bir şey değil mi? Minecraft'taki elmadan daha güzel oldu. Atsana onu bir tam gösterelim veya elinde gösterelim. Bak görmüş olduğunuz gibi Minecraft'taki elmadan on kat, elli kat daha güzel bir elma.
Bak.
Ye bakayım Emad kardeşim beni.
Bak elimde görüyor musun? Bak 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 bak.
Emad bak bak ye bakayım ye bakalım.
Pembe donumla.
Hop sana çok yakıştı kardeşim.
Oh oh.
Ye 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 ye. Yarı.
Oğlum şunu bir kere de yiyecek misin? Aferin, yarasın kardeşim be.
<laughs> Tek attım.
Evet, şimdi sen ne çiziyorsun kardeşim benim? Ha?
Ee, e, e, seni.
Söyle bakayım, söyle söyle söyle. Beni mi? Beni çi- Aa, elmas mı çiziyorsun?
Evet.
Senin canını yerim kardeşim böyle. Ya sen nesin böyle? Jojo'nun elması gibi oldu, Jojo Craft'taki elmas gibi.
Evet.
Oo, bak oyun direkt bana attı elması, görüyor musun?
Oyun.
Görüyor musun?
Lan oyun bana da, bana da.
Baksana. Bir şey diyeceğim. Harbi tıpatıp tıpatıp. Bence normal elmastan daha güzel Emad kardeşimin yaptı.
Bak bak şimdi bak şunu, şuna bir ayar çekiyorum, hazır mısın?
Ema... E, hazırım kardeşim. Ortasına K mı yazacaksın? Niye bunu başından düşünmedin Ras? Aa, bu arada vurduğum zaman yapabiliyorsun değil mi?
Bak şimdi, bak şimdi.
Uzaklaştırdım biraz seni ama. Hadi bakalım ne geliyor Emad kar...
Hop.
S ne?
Süpermen.
Süper K mı?
Ya, özgürlüğün, barışın simgesi.
Ya oğlum insan oraya K harfi yapardı ama neyse. Elması yaptığı için Emad beni kaptı arkadaşlar. Seni tebrik ediyorum ve sıra...
K kaptı hani.
Aynen öyle arkadaşlar, şuraları bir temizleyip gelelim. Emad kardeşim, bence en önemli şeyi unuttuk kardeşim benim.
En önemli şey dediğin ne?
Sence Minecraft'ta biz ne yapıyoruz kardeşim benim? Yani ee, kılıç, kılıca ihtiyacımız oluyor değil mi kardeşim benim?
Aa,
Yani biz senle nasıl unuttuk kılıç yapmayı yılların P V P'cileri değil mi kardeşim benim?
yani. Uuu, biz biz bitmişiz ya.
Yani şöyle bir kılıç çizdim. Yani çok havalı değil mi?
Oo.
Sen mi? Sana mı geldi kılıç? Geldi mi? Aa geldi. Geldi vallahi geldi.
Ya, adamlar.
Bakar mısın kardeşim benim? Yani tam Minecraft style usulü oldu bak.
Ya süper üper bir şey çizdin sen.
Yani benim çizdiğim öyle bir şey diyeyim mi? Ya ben var ya P V P'ci olmaya gelmişim bu dünyaya. Gel bakayım kardeşim benim.
Hayır.
Sen Hunger Games videolarımızı izlemiş miydin Emad bizim?
Evet, evet.
Ha? Çok iyi oynamıyor muydum Hunger Games'i?
Hayır.
Söylesene.
Ha, evet, evet.
Bir daha de bakayım. Ha? Bir daha de bakayım.
Evet.
Bir İsmet R G bir ikinci Buğra K değil miydi kardeşim benim Türkiye'de?
Hayır, e, Burak abi İsmet G iki.
Bir Buğra K'ydı. Ya tabii ki de öyle. İsmet bizim öğrencimizdi. Buğra da. <laughs> Neyse arkadaşlar, işin şakası bir yana harbi bir şey değil mi?
Hayır vurma.
Havalı oldu bence kılıcım. Kimse laf etmesi.
Ya ben...
Daha iyisini yapabilen varsa yapsın çünkü yapabilir.
Sen beni öldüreceksin.
<laughs> Yani biz bir şey diyeceğim. Sen bir alsana o kılıcı eline. Bak bakayım. Sence gerçekten nasıl Emad? Güzel değil mi? Ha?
Çok iyi.
Bir daha vursana. Bir daha vurur musun?
He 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 he.
<laughs> Vurmuyorsun değil mi ya?
Yok yok, ben bak önlem alayım mı?
Hadi. Hadi.
Önlem al.
Aa, ne oldu Emad kardeşim benim? Kapın. Kot.
Özür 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 özür.
Tamam tamam. Hadi hadi hızlı hızlı sen çiz.
Durdur onları. Senden koruma yöntemimi buldum.
Ya Leo kalkan mı yaptın kendine? Le?
Hayır.
Bu ne? Maymun mu yaptın? Kendine maymun mu spawnlatacaksın? Ölmeme totemi, ölümsüzlük totemi mi aldın Emad? Ciddi misin?
Evet.
Ver kılıcı ver. Kılıcı ver.
Al al al.
Kılıcı ver. Bakalım çalışacak mı? Aa, onu bir yere atsana bir. Bir görelim onu tam. Onu gösteremedik yani. Direkt çizdin.
Ha evet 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 evet.
Arkadaşlar Emad'ın yaptığı ölümsüzlük totemini görüyorsunuz. Bizim YouTuber totemleri bile bundan daha güzeldi Emad. Al bakayım kardeşim onu eline.
Vur vur.
Hadi garip kont. Oğlum yiyin onu. Yiyin.
Allah Allah.
Oo, harbiden çalışıyormuş. Emad kardeşim seni seni tebrik ediyorum.
Dur dur.
Yok mu demek Emad bana saldırır ha? Gel bakayım T N T. Buğra Kan ölümsüzlük özel T N T'si görmüş olduğunuzdur. Alma. Görmüş <laughs> olduğunuz gibi Buğra T N T'ler. Sakın lan! Onu burada patlatmayacağız Emad.
He.
Bir dakika, bunu tam göstereceğiz.
He.
Bir şey diyeceğim. Oo, altındaki detaylara kadar görüyor musunuz T N T'mizi arkadaşlar? T N T K'nın T N T'si.
Hazır mısın?
Ama Emad bir şey değil mi? Çok güzel değil. Bak şurada T N T yazısı, burada K yazısı, e, logosu daha doğrusu. Burada da
Patlayınca daha güzel olacak.
patlat bakayım. Patlat. Senin totemini kullanacağım. Evet arkadaşlar, izliyoruz. T N T K. Wow! Görmüş olduğunuz gibi totem bizi, K T N T bizi korudu.
K T N T. Çok havalıydı.
Emad. Hadi sonuncuyu çiz. Hadi sana artık son hak. Lan! Lan! Köpeklerimi yaktı. Sen var ya pislik birisin.
Hmm.
Yemin ediyorum sen pis.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu ha? Ne oldu? Şimdi ölünce bakayım ne olacak. Bu sefer ölmeme totemin de yok.
Vallahi yakarım hepinizi. Tam bir sanat eseri yahu.
Arkadaşlar yemin ederim videonun başından beri pizza diyor. Gitti yaptığı şeye bakar mısınız?
Bu pizza değil.
Gitmiş. Bu pizza Emad bildiğin. Ne geldi?
Değil.
Oğlum pizza ne bu? Yüzü gülen bir pizza. Ne bu Emad?
Aslında ben de tam olarak ne yaptığımı bilmiyorum ama oyun bana böyle bir şey verdi.
<laughs> Ne diye? Kurabiye. Emad kurabiye mi yapmaya çalışıyor? Oyun bunu kurabiye diye.
Galiba kurabiyeye benzedim. Ben aslında pizza yapmaya çalıştım.
Bir şey diyeceğim. Emad'ın kurabiyesine bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Emad'ın gülen yüzlü kurabiyesi burada bu şekilde.
Anaokulunda yaptırıyorlardı.
Ciddi misin? Al bakayım. Şunu ye bakayım.
Evet.
Bu şunu ben de...
Bir şey diyeceğim yalnız. Bak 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 bak.
Evet harbi. Ha, ha bir şey, yani ben mi var orasında yukarısında?
Detayı gör. Detayı gör.
O ne kırmızı şey? Ha?
Orada bir ben varım.
<laughs> Orada bir Emad var. Ye bakayım kardeşim benim.
Evet.
Merak ettim ama bir şey değil.
Yemiyorum. Aç değilim.
Ha ben açım ama Emad sana bir şey diyeyim mi? Cidden kurabiye kadar doyuruyor. Yani hiçbir şey, vallahi hiçbir şey doyurmuyor.
Ciddi misin? Ama o zaman boş. Al, bu da senin olsun.
Gençler şimdi bir şey çizmeye çalışacağım ama lütfen ama lütfen beni linç linçlemeyin arkadaşlar.
He, he.
Sizden tek dileğim beni linçlemeniz. Yani yani yapmaya çalışıyorum. Öyle bir düşünün. Buğra abiniz farz edin ki yapmaya çalışıyor. Ee, gençler boyamaya çalışıyorum ama yani çalışıyorum yani görmüş olduğunuz gibi.
Çalışıyor. Bak boyayamıyor. Çalışıyor. Bir çaba var.
Yani şöyle bir kürek yapmaya çalıştım. Bence başı oldu da küreğin sapı aha oldu. Harbi oldu. Harbi yaptığımın aynısı geldi.
Sen bir kürek mi yaptın şu an?
Görmüş. Harbiden bir tane kürek yaptım görmüş olduğunuz gibi. Bak bakayım Emad kardeşim benim. Bakalım gerçek. Bak. Bak görüyor musun kardeşim benim?
Ya oyun.
Gerçekten de kürek. Gerçekten de kürek yapmışım.
Oyun.
Harbiden de
PlayStation çizerim bak, zorlarım.
Çiz Emad yapabilir. Her PlayStation'ı çiz. Harbi PlayStation'a benzesin almayan Buğra değil. Sana o kadar diyorum. Çok ciddi diyorum. üç saniye.
Arkadaşlar bir, bir, bir biraz bekleyin.
üç, iki,
üç saniyede PlayStation.
üç saniye. Oğlum sana beş milyara konsol alacağım. Hatta sekiz bin lira. üç, iki, bir, bitti. Tamama bas. Bas tamama. Bas.
Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Ama ama bir şey diyeceğim. Böyle de vermeyeyim.
Hazırım.
Al.
Bu ne?
Kutusu kolu.
Bir şey diyeyim mi?
E, beş saniyede bu kadar oluyor.
<laughs> Gökyüzünden hıyar yağıyor, gördün mü? Tamam, evet evet, benim yerime sana oyun hediyeli verdi. Hadi son çizeceğini çiz Emad kardeşim benim. Çiz...
Ayıp lan.
<laughs> Hayır.
Ayıp lan gökler.
Emad kardeşim bu...
Bir baltaya sap olacağım.
Yemin ederim aynısını diyecektim. Bir baltaya hesap olamadı.
Dırın dırın dın dın.
Gittim balta mı yaptın? Renkleri niye ben? Bir şey diyeyim, istemeden şey yapmışız hep bak. Turuncudan gitmişiz. Fark ettin mi? Sen de turuncudan yaptın. Ama gelmedi.
Aa.
Oyun galiba yapamadı bunu. Oyun.
Yo, aa burada.
Ha geldi mi? Ver bakayım. At bakayım yere.
Bak şimdi bak bak bak.
Ha vur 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 rahatla.
Al sana.
Vur, rahatladın mı?
Ha, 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 ha.
Ha ha. Ha rahatladın mı kardeşim böyle?
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar Emad'ın yaptığı baltada Emad gibi olur görmüş olduğunuz gibi.
Bu arada çok iyi değil mi? Turuncu bak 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 bana bak.
Ba- bayağı bir arkadaşlar şimdi sizlere şöyle bir haberim var.
Bana bak.
Ajan Craft'ı çok soruyorsunuz. Ajan Craft gelecek, em, emin, e, emin olabilirsiniz ama birazcık zamanımız var. O gelene kadar kısa küçük bir modlu seri gelecek. Melis, Cacat, Emad, ben dördümüz oynadı ama böyle küçük bir modlu, haberiniz olsun. Ajan Craft gelene kadar ısındıracağız size. Bundan önceki videolarda ekranda izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Pazartesi günü Crazy Craft'ta görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay. Bak turuncu.